Gerçekliğiniz bir ayna mı? İçinizdeki şey çevrenizdeki olayları şekillendiriyor. Merhaba arkadaşlar. Bu video, içsel durumumuzun dış olayları nasıl şekillendirdiğiyle, dünyanın duygulara, inançlara ve düşüncelere neden tepki verdiğiyle ilgilidir. Devam etmeden önce lütfen beğenin ve abone olun. Burada birçok ilginç, faydalı ve gizemli şey öğreneceksiniz. Şimdi şunları öğreneceksiniz. Düşünceler ve duygular neden çevrenizdeki olayları yaratır ve iç dünyanızı dönüştürerek hayatınızı nasıl değiştirebilirsiniz? Dünya neden sizi yansıtır? Dünya bir aynadır ve bize içimizde taşıdığımız şeylerden fazlasını asla göstermez. Karşılaştığımız her şey insanlar, olaylar, hatta rastgele durumlar, inançlarımızın, korkularımızın ve beklentilerimizin bir yansımasıdır. İçimizde kaos olduğunda, dış yaşamımız da benzer parçalara ayrılır. İçimizde berraklık olduğunda, zorluklar bile daha net hale gelir. Bilge insanlar şöyle demiş, dışarıda düşman aramayın, önce kendi içinize bakın. Gerçeklik ne cezalandırır ne de ödüllendirir. Sadece içimizde en yüksek sesle yankılananı tekrarlar. İçsel tavrınızı değiştirin, yansımanız değişecektir. Çünkü dünya size her zaman görmek istediğinizi değil, o anda kim olduğunuzu gösterir. Ve içinizde ışık belirir belirmez, anında dışarıya yansır. Dünya, halinizin aynasıdır. Çevrenizde gördüklerinizin kaynağı sizsiniz. Duyduklarınız hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.